Evet arkadaşlar, hepinize buradan sevgilerimi gönderiyorum. Niye de sevgi gönderdiysem size şimdi ben de anlayamadım ama olsun. Ya şimdi böyle canım sıkıldı, ne yapayım ne edeyim derken duvar dibi sohbetleri yapmaya karar verdim yani. Duvar dibi sohbetleri. Böyle ben size buradan başımdan geçen hikayeleri anlatayım. Siz de beni oradan dinleyin. Ama ne anlatsam ne anlatsam ne anlatsam diye düşünürken size çok enteresanik bir Almanya maceramı anlatmak istiyorum. Turneye Almanya'ya gitmeye karar verdik. Traktörle birlikte ve Almanya'nın yolunu tuttuk. Tabii gittik. İndik Almanya'ya. Almanya'nın Dortmund şehrine gittik. Ben size şehir diyeyim, siz kasaba anlayın. Kendisi büyük, ismi çok çok büyük ama çok ufak tatlı bir şehir. Neyse buralara geçtim. Şimdi Almanya, Dortmund anlatamam. Bizim Endüstri Meslek Lisesi'nden arkadaşımız Suat diye bir de güzel bir kardeşimiz var, oyuncu. O da bizden birlikte. Bir de dekorcumuz Mahmut abi. Bunlar gece yarısı böyle saat 10-11 gibi otelde yanıma geldiler. Şükrü haydi Almanya'yı gezelim söylediler. Ben de tamam söyledim, gezelim ama ne ben biliyorum Almanya'nın o bölgesini ne de diğer arkadaşlarımız. Suat söyledi ki benim babaannem Dortmund'tu dedi. Suat bize babaannem Dortmund'tu deyince biz böyle birbirine baktık. Nasıl lan babaannen Dortmund'tu? Bizim Akçaabat'ın Sidiksa köyünden çıkmış, gitmişsin Almanya'ya ilk defa, babaannesi bunu nasıl Dortmund'da olur demeye başlamadı. Bunun babaannesinin papazla olan aşkını dinlemeye başladık. Başladık yürümeye. Almanya sokaklarında bir o tarafa gidiyoruz, bir bu tarafa gidiyoruz, bir o tarafa gidiyoruz, bir bu tarafa gidiyoruz. Suat'ın babaannesi Almanya'daki bir papazdan aşkını yaşamış yani kadın. Biraz takıldım burada ama idare edin siz buraları yani. Neyse anlatıyor bize Suat. Geliyor. Babaannem diyor papazı burada gördü, şöyle aşıktık diyor. Gidiyoruz bir 100 metre. Babaannem papazı burada gördü, böyle aşıktık. Babaannem papazı şurada gördü, böyle yaptılar. Şurada elleştiler, şurada koklaştılar, şöyle oldu, böyle oldu derken biz kaldığımız bölgeden dışarı çıktık. Çok dışarı çıktık. Kaldık. Saftirik spor geziyoruz. Suat'a dedim ki Suat hadi otele geri dönelim. Şubat soğuğu, Almanya çok soğuk, donuyoruz. Suat dedi ki baba dedi ben dedi yolu bilmiyorum dedi. Nasıl bilmiyorsun oğlum, senin babaannen burada yaşıyor ya, sabah beri bize anlatıyorsun. Yok dedi baba vallahi bilmiyorum dedi. Mahmut abi dedi ki ben biliyorum geldiğimiz yolu dedi. Mahmut abi geçti öne. Yarım saatte Mahmut bizi gezdirdi. O tarafa girdik, bu tarafa girdik, şuraya girdik, buraya girdik derken bir ormanlık alana geldik. Ormanlık alanda yürüyoruz, yürüyoruz, yürüyoruz. Hiçbir şey yok. Düz bir yol, uzun bir ağaçlar. Tabii orman olunca mecbur ağaçlar uzun oluyor. Uzun ağaçlar ve biz 3 Trabzonlu kaybolduk. Mahmut abi Gümüşhaneli. Olsun, Gümüşhane'de Trabzon'dan sayılır. Neyse. Böyle giderken Mahmut abi döndü ki arkadaşlar dedi kaybolduk dedi, benden de bu kadar. Dedim bunun dedim babaannesinin bilmem neresi rahat durmadı, kaybolduk dedim. Bizi buraya kadar getirdi. Sen de bilmem neren rahat durmadı Mahmut abi dedim. Geç gelelim ben size bulacağım dedim şeyi, oteli. Derken ben önden, Mahmut abi arkamdan, Suat en arkadan yürüme gelmeye başlarken Dur Suat bizi durdurdu, dedi ki bir fikrim var dedi Şükrü dedi. Buyur dedim Suat. Şu ağaçlara çıkalım dedi. Ağaçlardan bakalım, Almanya düzdür dedi, oteli buluruz dedi. Ben dedim ona ki Suat nasıl bulacağız oğlum, saçmalama, ağacın bize en yakın dalı 5 metre. Dedi ki Suat birbirimizin omuzuna çıkalım. Ben de tamam dedim. Mahmut abi altta, ben onun üstünde, Suat da benim üstümde ağaca tırmanmaya çalıştık. Lakin biz üçümüz birleştik, bir 2 metre yaptık. Yani çünkü ayağa da kalkamadık. Mahmut abinin sırtında oturuyorum, o da benim sırtımda oturuyor derken Suat ileride mavi bir tabela gördü. Gideceğimiz otelin tabelası da mavi, kaldığımız otelin. Ben de dedim tamam. Suat dedi ki buldum dedi. İndi aşağıya, ben de peşine indim. Derken nerede? Bu tarafa yürüyeceğiz dedi. Ormanlık alandan içeri girdik. Yürüdük, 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 yürüdük. Mavi tabelayı bulduk. Mercedes servisi. Gece yarısı hiç kimse yok. Biz ve Mercedes servisi. Neyse Suat dedim senin babaannenin yüzünden dedim bu hale kaldık. Derhal bize burayı bul. O siz sıkıntı yapmayın falan filan derken ormanlık alandan bize bir araba gelmeye başladı. Suat dedi ki tamam kurtulduk dedi. Ben şimdi de Endüstri Meslek Lisesi'nden öğrendiğim Almanca ile birlikte oteli öğreneceğim dedi. Ben dedim tamam lan Suat. De dedim ne diyeceğin adama dedim durdu mu? Kaybolduk oteli bulalım dedim. Oğlum Almancam var mı? Endüstri Meslek Lisesi'nde Almanca öğrendim ben dedim. Ulan ne Almancası öğrendin? Sınıf arkadaşımdın. İngilizce ders görüyorduk senin. Ne zaman Almanca öğrendin dedim. Oo sen rahat ol dedi. Suat'la Mahmut abi yola atladı. Araba karşıdan bize doğru geliyor. Suat bekliyor. Ben de kenarda bakıyorum. Böyle geldi araba. Suat yolun ortasında, Mahmut abi yanında. Mahmut abi böyle biraz goril gibi düşünün. Böyle ayı gibi biri düşünün. Geldi araba ormanlık alana girdi. Bunlar ormanlık alandan geçti, devam etti. Dedim Suat ne oldu? Baba dedi durmadı dedi. Neyse biz başladık yürümeye yine. Yürüdük yürüdük bir kente geldik. Suat dedi ki ben buldum dedi. Nereye buldum? Bak dedi bu cadde var dedi. Ama bir cadde düşün 2 kilometre boyunca gidiyorsunuz bir sokak. Bu sokağın sonunda sağa döneceğiz dedi, otel orada. Yürüdük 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 sağa döndük. Bir iki kilometrelik daha yer var. Suat dedi ki ha işte dedi karıştırdım dedi. Buradan dedi sola döneceğiz dedi o 2 kilometreden sonra. Dümdüz yürüdük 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 derken ben çok yoruldum. Döndüm camın bir tanesine bağırdım. Hey Jack aç kapıyı içeri girelim diye. Suat dedi ne oldu? Dedim oğlum Amerikan filmlerinde böyle oluyor ya. Hey Jack bağırıyorlar. Biri çıkıp hey, hey dostum mostum. Dedi ki o zaman hadi bir daha bağır dedi. Dedim hey Jack dostum dedim. Olmadı. Lanet olası kapıyı açmadı Jack. Ben de yan tarafa gittim. Hey William, Jack bize kapıyı açmıyor. Bizi içeri alır mısın dedim. Maksatım soğudum. Çok pis üşüdüm yani. Bizi birinin kurtarması lazım derken biz giremedik. Neyse Suat 2 kilometre daha bizi yürüttü. Sola döndük ve sonunda bir polis arabası gördük. Ve Suat dedi ki kurtulduk, kurtulduk dedi gitti.
Şimdi hiçbir tanemizde Türkçe yarım yamalak. Başka dil yok. Suat dedi ki ben dedi Almancamla dedi sizi kurtaracağım dedi. Polis geldi. Polise eğildi dedi ki ich bin aktör dedi kendi. Yani Almanca ben aktörüm dedi. Vay be, sevindik. Ich bin Almanca da aktör Türkçe. Neyse polis anlar, aktör de öbür taraf, o dilimize de öbür taraftan girdi. Döndü beni gösterdi. Bu da dedi ich bin aktör dedi. Vay be dedim. Beni de tanıştırdı artık. Döndü Mahmut abicim dedi ki ich bin dekorcu. Polis böyle bize baktı. Biz polise baktık. Ve polis Türkçe bize dedi ki hayırdır dedi çocuklar dedi sizin burada bu saatte ne işiniz var dedi. Polis meğersem Almanya'da yaşayan Türkçe bilen gurbetçi arkadaşlardan. Dedik dayı biz kaybolduk. Nasıl kayboldunuz? Vallahi çok kaybolduk. Nereden geldiniz? Vallahi biz en son Dortmund'un bilmem nere bölgesindeydik. Nasıl, hangi bölgesindeyiz? Mahmut abi dedi ki bunun babaannesinin yaşadığı bölgedeyiz dedi. Nasıl dedi lan bu senin babaannen buralı mıydı dedim. Dedi polis. Evet dedim bunun babaannesi buralıydı dedim. Rahmet dedim bir papaza veriyordu dedim. Bu papazı hangi nerede sevişti, nerede içti, nerede elleşti derken dedim. Abi biz buraya kadar geldik. Ama dedim biz bundan sonrasını bilmiyoruz. Hangi otelde kalıyorsunuz onu da bilmiyoruz dedim. Böyle bir otel ismi işte böyle Trip Otel falan biliyoruz ama tabii Almancası ne Allah bilir. Biz onun Mahmut abinin muhteşem Gümüşhane dil şivesiyle ve Suat'ın muhteşem Almancasıyla Trip Otel diye aklımıza kaldı. Başka hiçbir şey yok. Adam bizi polis arabasına koydu. 45 dakika polis arabasının içerisinde oteli aradık ve çok ilginç bir şey daha size söyleyeyim. Ve o polis 45 dakika Suat'ın babaannesinin hikayelerini dinledi. Ve Suat'ın babaannesi öyle bir kadınmış ki kardeşim, biz Heden Girşen'e kadar yürümüşüz. Oteli bulduk. Sonunda polis dedi ki bize çocuklar dedi burası başka bir semt dedi. Başka bir şehre geldiniz dedi. Ne kadar yürüdünüz buraya dedi. Bilginiz var mı dedi. Bilmiyorum dedim. Bunun babaannesinin şeyinden kaynaklanıyor dedim. Öyle zorla oteli bulduk. Yani bu hikayeyi de size niye anlattım bilmiyorum ama anlattım yani. Bu da bu arşivlerde kalsın. Kapat.